115 santim. 115'e 70, 75 yapacağız. Mangal için taşlarımızı dizdik. Şimdi buna harç yapacağız. Çünkü normal mangalda bu biraz zor olur. Normal mangalda 30-35 santim oluyor ama bizim amacımız 70 santime. 70 santime 120. Hem uzunluk olarak hem genişlik olarak biraz bize göre geniş olması lazım. Biraz farklı bir kebap yapacağız.
Yani
Açma kebabı evet yapıyoruz normalde 40 santime 45 santime kadar yapıyoruz ama şimdi hem uzunluk olarak hem genişlik olarak daha da büyük bir şey yapacağız ortaya.
biz bu işe geçen patatesi başlamadık.
Atayım mı kardeşim biraz?
Mustafa at kardeşim. Oğlum nereye attın Allah için ya?
Ne ya?
Oğlum lan şuraya at ya.
Ha pardon. Ben buraya atıyor sandım.
Allah için şu halime bak ya.
Ay kardeşim benim, tamam kusura bakma, özür dilerim.
Bu kıvamı tutturduk ama.
Efendim? Beni mi çağırdın?
Lan kardeş şurada harç yapıyor. İçine sıçtın her ya.
Ne oldu? Semih! Sen niye beyazladın kardeşim? Dur sileyim dur, dur sileyim dur.
Ya.
Tamam.
Lan silme silme, elinde her şey var lan.
Bu şimdi kaşı gözü yapıştırıyor mu kardeşim?
Kardeş bu şey için, taş için, taş.
Ne için? Taş için mi?
Şey yapıştırmak.
Şimdi mesela ben bunu şöyle vursam
Hayır. Şey için değil bak.
yani dudağını falan yapıştırmıyor mu?
Yok o yapıştırmaz oğlum, Japon yapıştırsın.
Ama dudağının yapışması en çok Mami sevinir bence.
Mavi mi?
Evet.
Bir şey söyleyeyim kardeş, bu kimyasal. Kimyasal olduğuna inanmıyorsan o zaman burnuna bak.
Oğlum bunu ne yapacağız?
Öyle yapmasaydın keşke kardeşim.
Ya oğlum ağzıma gözüme soktun ya.
Ağzına gözüne mi?
Oğlum bu harç harç.
Bir dakika dur, bu bana lazım dur. Ama
Dur oğlum nefes alamıyorum lan, burnuma gitti. Ya sen çekip çekip durma oğlum ya. Her halimizi çekiyorsun ya.
şey, kalıcılığı var mı bunun?
Kalıcı var tabii, yüzü beyazlaşıyor, cildi beyazlaştırıyor.
Ciddi misin? Vallahi.
Ciddi söylüyorum, az daha sür, kendine sür.
Allah Allah.
Allah ıslamıyor.
Hop! Aa bak kuruya dedim. Kurudu işte o, geçmez kiprik miprik.
Islak mendil. Kipriğimde ne var?
<laughs> Yok yok şey gelmeydi. Gözüm sevdalanmış.
Ya çaldık derken emanet aldık. Tamam, çaldığımızı söylemesek.
<laughs> Kime dedim yar sana dedim.
Devam et.
Sabaha dek uyumamış niye dedim sorma dedi. Gül kokuyor gerdanında, beni görmüş rüyasında. İki kaburga bir lokum arasında ölem dedim, yapma dedi, yapma dedi. Dünyanın bir sonu var. Şurayı alacak az daha. <laughs> Ha kral bak. Mevzuya bak şimdi kuzen.
Benim elim ondan daha düz.
Tamam kuzen düzen.
Bak al bak. Sen gittin bak, bekle bekle. Bakın kardeşim. Benim elim ondan daha düz değil mi?
Yemin ediyorum var ya. Alın yazımı yazdı ya şu an. Seni arıyor. Çapkın edasına. Evet.
Like mı?
Dur! Bu buraya sığacak mı?
Evet.
Ölçtün mü?
Evet.
Buyurun. Dur bırakma.
Sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Santim.
Ses alabilir miyim? Oo, boşluk yok kuzen be. Yapıyorsun bu işi kuzen be.
Onu da santimlik olarak ayarlayabilirim.
Peki.
Abi net 27. Her zaman tuttuğum bir şeyler vardı. Boru kebabı gibi, kaburga gibi, lokma gibi.
Bravo. İşte gençler bravo.
Abi ben sizin gibi inşaatçı işine
Allah Allah! Şişten düştü lan.
şişle ölsem olur mu?
Şuradaki kabisi nasıl verdi?
Parmağımla yıkayalım kardeşim.
Ben bir dakika boyunca uğraştım. Ayarını verdim. O bir saniyelik aldı. Kesti.
Oo.
Ne diyorsun?
Evet, şu an girer mi girmez mi şeyindeyiz.
Bak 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 bak. İzliyor musun?
İzliyorum, izliyorum.
İzliyor musun sen beni?
İzliyorum, izliyorum. Evet.
Tak.
Bu ders için mi boşluk bıraktın?
Evet.
Benim projelerimden biliyorsunuz ya. Ben bir şey demiyorum. Efendim Mustafa. Ben yapmıyorum bir şey bir şey. Her şeyin üstüne cevap.
Semih gel şunu al ya. Semih.
Ya her şeyime gülüyorsun.
Tamam gel şunu al da. Şunu geri alır mısın?
Gel baba.
Lütfen.
Ben sana o kadar attım mı?
Pardon kardeşim, elimden kaçtı. Gel hadi ya, yardım et. Ben sensiz yapamam bunu.
Yemin ediyorum var ya, sabaha kadar donacağız ya.
Şimdi arkadaşlar burada sanat icra ediyoruz. Hazır mıyız? Hazır mıyız?
Evet, şu an herkesin beklediği kaburgayı nasıl çevirecekler diye sorularınızın cevapları şu an Uğur Usta'nın ellerinde. Evet, kaburgamızı çevirmeye gidiyoruz.
Herkes şey demiş, açma kebabında niye ızgara kullanmıyorsunuz? İşte niye şiş kullanıyorsunuz? Niye bu kadar çok emek harcıyorsunuz? Boş zaman geçiriyorsunuz demişler ama şimdi şöyle bir şey. Izgara olsa ızgaranın üzerine yaptığın zaman köfte gibi olur. Ben köfte, şu bu falan yapmıyorum. Ben kaburganın açma kebabını yapıyorum. Ve altındaki şişlerin yeri şu an değişiyor. Her defasında değişiyor. Pişmeyen yerler de onun ısısıyla pişiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bizim bunu en büyük yapma amacımız tek bir şişte tutturmak. Tek bir şişte yan destek olacak ince şişleri kullanmak. Biz de bunun için açma kebabı yapıyoruz.